Günaydın.
Günaydın. Deminki sesim şimdi.
Günaydın. Günaydın.
Biz yemeğe gidiyoruz. Sonra da bugün tekne turu var. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bugünün videosu olup olmayacağını dahi bilmiyorum hani. Ama güzel koylar var. Onları şey yapabiliriz belki.
Koy koy gel
Göreceğiz bakalım ne olacak. Fethiye'nin merkezine geldik. Biz Fethiye merkezi değilmişiz. Başka bir yerdeymişiz. Ben şu an onun adını unuttum ama orası Apache merkeziymiş. Burası değilmiş. <laughs> Öyle dediler. Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Afrodit diye bir tekne varmış. Kaptanı da Banu Alkan'mış. Ve söyle- ya ben bunu söylediğim zaman beni otobüsle linçlediler. Ama olsun, bence güzel espriydi yani. Yapacak bir şey yok. Neyse, biliyorum ben. <laughs> Ee, şey, ne yapıyoruz? Gidiyoruz işte. Sallanıyoruz. Gözlüğümü kurtarmam lazım galiba. Heh. Sallanıyoruz öyle. Değil mi canım? Merhaba. Şurada şöyle yatıyoruz. Çok uzun bu şey, kameraya sığmıyor. Ay. Sallanıyor. Gidiyoruz. İşte adaları, koyları falan gezeceğiz. Bilmiyorum, ben galiba bugünkü yayını, ben bugünün şeyini yapmayacağım. İlk koyumuza geldik. Yassıca'ya geldik. Şöyle. Onurcuğum ve harika sırtıyla. <laughs>
Burası biraz batak batıyor herhalde. Ayağı.
Tatlı su olabilir orası ha. Olmaz da olabilir. Şekerler. Bakar mısınız buraya? Merhaba. Merhaba. Ee, şöyle bir durum var. Yani insanlarda sonuç olarak özel hayatı gizliliği diye bir şey var. İstedikleri gibi giyinirler, ederler. Bundan dolayı ee, videoyu böyle kısacık tutacağım. Şey yapıyorum. Çok uzatmayacağım bu şey turunu. Birkaç tane yeri göstereyim. Şu an Yassıca'dayız mesela. Güzel bir görüntü. Şurada kendi içerisinde bir göl mü diyeyim ne diyeyim artık bilemedim. Bir yer var. Sonra ada böyle dönüyor. Bayağı tekne var. Tekneden dolayı işte ne denir ona? İnsanlar çok açılamıyorlar çünkü tekneler geliyor gidiyor sürekli. Değil mi canım kardeşim?
Evet, ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz? Şu an Yassıca'nın güzelliğine
Yassıca, evet, Yassıca Adası'nın muhteşem güzelliği.
çok tatlı, başarılı. Gerçekten sevdiğim hoşuma gitti. İşte sonra yemek memek yiyecekmişiz burada.
Göçek kesinlikle gelin
Göcek, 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 evet kesinlikle. Göcek koyları gerçekten başarılı. Başarının yanından da hadi gidelim.
Hadi keşfetmeye.
Duramıyoruz. Yine yürümeye başladık. İlla bu hiking'i yapacağız. Hike'eceğiz yani. I hike you. Göcek diyoruz şu an. Ve yürümeye başladık. Bu sefer kendimi Ed Stafford gibi hissediyorum. Çünkü hani horoz öten bir <laughs> adada şeyde şu an patikadan yukarı doğru çıkıyorum. Deniz bitti. Şimdi gidiyoruz. Acık yandım galiba. <laughs> Onurcuğum sağ olsun özel bronzlaştırıcı kreminden şey yaptı. Çok sıcak ama. Bu akşam bakalım neler yapacağız.